Hoş geldiniz. Bu resimdeki şu perdeye dikkatinizi çekiyorum. Perde ışık geçiriyor değil mi? Nasıl yapacağız böyle ışık geçiren bir perde ya da ışık geçiren herhangi bir objeyi nasıl yapacağız? Bu objeler, şu perde gibi objeler saydam olduklarından dolayı ışık geçirmiyorlar. Işık geçirdikleri için, aralarından şu dokuların arasından ışık geçtiği için ışık geçiriyorlar. Bu işi yapan bir materyal var Max'te. Bu derste de onu size tanıtmak istiyorum. Adı da iki taraflı materyal. Vray iki taraflı materyal ya da Vray two sided materyal. Max'imizi açıyoruz. Bakın sahnemiz burada. Perdemi seçiyorum. Perdemi seçiyorum şuradan tıkladım, seçtim. Klavyeden M harfine bastım. Materyal açıldı. Şuna basınca da açılıyordu materyal. Unutmayın. Araç kutusundaki şu ikona tıklayınca da materyal açılır. Boş bir tane slot seçtim. Daha önceden vermiştim ama burada bir daha göstereyim ben size. Yani materyali daha önceden ben verdim. Bu sahne hazırlarken boş bir tane slot seçtim. Herhangi bir tane slot seçtim. Standarda tıklıyorum. Bakın burada buraya iki sided materyal var. Türkçesi iki taraflı materyal. Buna bir kere tıkladım. OK dedim. Ya da iki kere tıklayıp da şu pencereyi de açabilirsiniz. Bakın böyle bir soru sorduğunda doğru cevabımız neydi bizim? Discard old material. Eski materyal at demek. OK dersem iki taraflı materyal bakın benim artık ana materyalim oldu. Bu materyal objeye ışık geçirme yeteneği veriyor. Nasıl verecek? Bakın burada translucency diye bir komut var. Luce ışık manasına geliyor. Işık geçiren. Şurada bu kelimenin tamamı ışık geçirme özelliği veren yer burası. Şuradaki açık gri renge tıklıyorum. Bakın gri rengi tam ortada bırakmışlar. Yani bu gri renk ne kadar koyu olursa o kadar az ışık geçiriyor. Ne kadar beyaza doğru çekerseniz o kadar çok ışık geçiriyor. Yani tül perde ile kumaş ya da kadife perde arasındaki farkı düşünelim. Biraz yukarı çektim. Biraz yukarı çektim. Biraz daha az ışık geçirsin demiş oldum. Okey dedim. Attım objenin üzerine. Objem seçilirken attım perdenin üzerinde. Şimdi sadece ışık geçirme özelliği verdim. Bakın render ederseniz sahneyi ışık geçirme özelliği vermiş olduğum için daha renk vermediğim için bakın burada perde gözden kayboldu. Şimdi bir de buna renk özelliği vermem lazım. Nereden vereceğim? Bakın burada front materyal yazıyor. Buradaki none yazan yere tıklayınca Vray materyale kaplama yapıyoruz madem. Vray M, T, L'ye 2'ye tıkladım. Bakın burada diffuse'dan hani objemize renk veriyorduk. İstersek tek renk veririz, istersek bir kumaş resmi de atarız. Ben kumaş resmi atmak istiyorum. Diffuse'un yanındaki bu küçük kutuya tıklayınca açılan seçeneklerden Bitmap'e 2'ye tıklıyorum. Beni kumaş resmini bulacağım bir yere götürdü. Bakın boş oda sahnesinin içinde burada. Şöyle bir resmim var. Seçtim bunu. Kumaş resmi atmış oldum. Bir render edelim bakalım bakalım. Oldu mu? Işık geçiriyor mu? Arkasına ışık gelmesi şartıyla ışık geçirir. Bunu unutmayın.
Bakın, ışık geçiren bir perde yaptık. Yalnız bu attığım kumaş resmi burada hala görülmedi, değil mi? Render edince normal tek renkte görülüyor. Unutmayacağız. Bir objenin üzerine attığımız resim objenin üzerinde görülmüyorsa Modify, Modify List, UV W Map Modify atmamız gerekiyor. Bu modifiye bu resmi objenin üzerine nasıl yapıştıracağımı, nasıl koyacağını Max'e söylüyor. Attım bakın. Bir de buradan box seçelim. Bir daha bir render edelim. UV Map Modify attım. Bir de box seçtim. Bir daha render edelim. Bakalım resmimiz perdenin üzerine geçmiş mi kumaş deseni olarak. Evet, ışık geçiren perde böyle yapılır. Ya da plexi de olabilir, değil mi? İnce bir plexi de olabilir.